Herkese merhabalar. Bu videomuzda skapular addüksiyon ve aşağı doğru rotasyon yaptıran kasımız olan rhomboideus minor ve majör kaslarımızın manuel kas testini yapacağız. Şimdi hastamızı yüzü koyun pozisyonuna yatırdık. Şimdi hastamı test edeceğim ekstremitesini, yani kolunu zıt kalça üzerine elinin dorsal yüzü gelecek şekilde yerleştiriyorum. Şimdi burada hastamdan bunu kolunu yukarı doğru kaldırmasını istiyorum. Hastam hareketi yapabildiği en az üç değerini vereceğim ben burada. Şimdi skapulasını vertebral kenarından e, yukarı ve dış yönde direnç uyguluyorum. Ben burada hastamın hareketini biraz bozabildiğim için hastama dört değerini verebilirim. Eğer ki hastamız üç dört beş pozisyonunda hareket açığa çıkaramamış olsaydı hastamızı iki pozisyonda alacaktık. İki pozisyonunda üç dört beş pozisyonumuz da aynı şekilde olacak. Yine hastamızın elinin dorsal yüzü zıt kalça üzerine gelecek. Bu şekilde pozisyonluyorum. Ve burada farkımız hastamızın kolunun ağırlığını biz alacağız burada. Bu şekildeyken hareketi açığa çıkarmasını isteyeceğiz hastamızdan. E, hastamızdan şimdi kolunu yukarı doğru kaldırmasını istiyorum. Hastam hareketi açığa çıkarabildiği için ben burada hastama iki değerini verebiliyorum. İki değerine iki şekilde bakabiliyorduk biz. O yüzden burada ilkini az önce yapmıştık. Şimdi ikincisine bakalım. Yine hastamız şimdi bu sefer de oturma pozisyonuna aldım hastamı. Yine kolunu alıyorum. Zıt kalçasının üzerine koyuyorum. Şimdi hastamdan e, kolunu kalçasına uzaklaştırmasını istiyorum. Hastam hareketi yapabildiği için ben burada hastama iki değerini verebilirim. Eğer ki hastamız iki pozisyonda hareket açığa çıkarılmış olsaydı hastamızın bir ve sıfır değerlerine bakacaktık. Burada da yine pozisyonumuz aynı iki pozisyonuyla. Hastamızı yine oturma pozisyonuna aldık. Yine elinin dorsal kenarını e, zıt kalçasının üzerine yerleştiriyorum. Burada omzuna stabilize ediyorum ve e, skapulasını vertebral kenarı ile kolumna vertebralis arasından romboid kaslarımızı palpe ediyorum. Ve hastamdan hareket açığa çıkarmasını istiyorum ve yenmemesini istiyorum. Burada hastamın romboid kaslarının kontraksiyonu hissettiğime göre ben burada hastama bir değerini verebiliyorum. Ancak hiçbir şekilde kontraksiyon dahi hissedememiş olsaydım hastama sıfır değerini verecektim.